Evet arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle e, gördüğünüz gibi şu an bilgisayarım açıyorum. Bilgisayarım açılmayacak. Size sorunu sormak istiyorum. Lütfen cevaplayın. Bak mesela bilgisayarım şu an kapandı. İşte no sinyal diyor. Kapandı şu an. Işık falan yanmıyor. Işık yok. Niye kapanıyor? İşte ben size bu sorunu soruyorum. Şu an bilgisayarı açıyorum. Şu an açtım. Şu an bilgisayar açık. Şu an bilgisayarım açılıyor. Gördüğünüz gibi Expert falan çıkıyor hepsi. Ve Windows başlatır öldürüyor ve başlatılmıyor, kapanıyor. Evet, gördüğünüz gibi şu an bilgisayarım kapandı. Evet. Şu an kendi yeniden başlatıyor. Bir başlatsın. Bakalım ne olacak. Bu arada diğer kanalıma abone olmadıysanız şu çıktı. Hani şu çıktı. Bunda klavye olmadığı için seçemiyorum. Sahneye beklemem lazım. İşte Windows bilmem neye başlatacakmış falan. Ve şu an Windows dosyaları yüklüyor diyor. Windows Corporation diyor. Bu sorunu arkadaşlar e, biliyorsunuz bana e, yorumlarda yazın. Ve diğer kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer kanalım Murat Ataman iki. Ee, abone olmayı unutmayın. O kanal gerçekten çok büyük bir kanal. Çok iyi bir kanal olacak. O ileride bir sene sonra falan bin iki bin abone ulaşırım diye düşünüyorum. Çünkü sizin yaptıklarınızı yapıyorum orada yani. Yani ne isterseniz onu yapacağım. Sadece sistem kutlamayı kullanarak bilgisayarınızı geri yüklemek istiyor musunuz diyeceğim. Tabii ki de geri yükle diyeceğim.
Onarımlar deneniyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir İnşallah ya. Bilgisayarım yapılsın. Ya bilgisayar dev bir bilgisayar. Bu bilgisayar beni altı senedir idare ediyor. Hiç sorun çıkartmadı. Şu iki üç senede hiç sorun çıkartmadı bana. İlk aldığımızda çok heyecanlıydım bu bilgisayarı. Çok heyecanlıydım. Babam getirdi bana sürpriz. Bir baktım koliler, bir sürü adam falan var dedim. Baba ne oldu? Bilgisayar almış falan. İlk aldığında hiç kimse bilgisayar kullanmayı bilmiyordu. Bir, bir sene falan hiç kullanmadan şey yaptım. Bilgisayar yattı yere, resmen yattı. Sonra bilgisayar kullanmayı öğrenince kullanmaya başladım. iki yüz sene hiç sorun çıkartmadı ve şu bir sene içerisinde bana çok sorun çıkartıyor gerçekten. İnşallah olur. İnşallah olur. Şu an onarımlar deneniyor diyor. Yani birkaç dakika sürebilir şeyleri. Şu an göstereyim size. Onarımlar deneniyor. Ve arkadaşlar Ümidi kanalına abone olmayı unutmayın. En sevdiğim YouTuber'dır kendisi. Burada ona selamlar olsun. Eğer videomu izlemez, niye izlesin bizim gibi küçük kanalları ama. Neyse. Bu arada e, Soyak pes etmez diyorum. Çünkü e, Ekin Soyak'ı gerçekten çok seviyorum. Ve ona yapılan hata tüm Soyak ailesine yapılmıştır. Bence böyle olmasını hiç istemezdim. Kahrolsun Emin Kaya. Şu an hala onarımlar deneniyor diyor. Abi hadi abi abi hadi. Bu arada arkadaşlar öbür kanalımda aha bilgisayar bozuk ya, onaramıyor. Neyse bu videoyu burada kapatalım. Bay bay.